Herkese merhaba. Bugün sizlere Word formatındaki bir belgeyi P D F formatına çevirmeyi göstereceğim. Evet, gördüğünüz Word belgesini P D F formatına çevirmek için yukarıdaki menüden dosya sekmesini, farklı kaydet, göz at sekmesini açıyoruz. Burada belgemizi kaydedeceğimiz yeri seçmemiz gerekiyor. Masa üstüne kaydetmek istiyorum ben. Burada kayıt türünden P D F seçtiğimiz zaman dikkat ettiyseniz buradaki uzantı değişiyor. Tekrar göstereceğim. Docx P D F. Böyle yaptıktan sonra kaydet diyoruz. İşlem tamamladıktan sonra belgeyi P D F formatında kendisi açıyor zaten. Masa üstünde de gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi belgemiz buraya P D F formatına kaydedilmiş oldu. Evet, anlatacaklarımız bu kadardı. İşlemimiz bu kadar. Hoşça kalın.